Dirayetli durmaktır. Ateş düştüğü yeri yakar. Fakat acılar paylaştıkça azalır. Onun için biz Müslümanlar, ölüm bizim için bir son değildir. Bunu iyice idrak etmemiz lazım. Allah'ın bize emrettiği şekilde, Resulünün bize gösterdiği şekilde acımızı yaşayacağız. İnşallah buradan ayrılacağız. Şimdi Peygamber Efendimiz buyurur. Sizlerden birisi ahirete irtihal ettiği zaman bir topluluk ona hakkını helal etsin. Hayırla yad etsin, hayırlı yollasın. Burada bütün kardeşlerimizin yanında Anıl kardeşimize ahirete taalluk eden haklarınız varsa helal eder misiniz?
Oh!
Tekrar helal eder misiniz? Tekrar helal eder misiniz?
Helal.
Kendisini dünya hayatında nasıl bilirdiniz? Tekrar nasıl bilirdiniz? Tekrar nasıl bilirdiniz? Allah şahitliğinizi, şehadetinizi kabullerin en güzeliyle makbul ve kabul eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ellezine izâ asabethum musibetun kalu inna. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selam.
Bir şey söylesin, yalan olduğunu söylesin. Lütfen. İşte kara gözlü oğlum. Ay. Hendek'te yok.